Bugün Nevşehir'de altı kişi hayatını kaybetti. Kozaklı Karahasanlı köy sakinlerinden Memiş Atilla hayatını kaybetti. Kozaklı Gerce köy sakinlerinden Kayseri'de ikamet eden Muhsinoğlu Fikret Şen hayatını kaybetti. Çakıllı köyü halkından Akif Çiftçibaşı geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Akif Çiftçibaşı'nın cenazesi öğlen namazına mütakiben köy mezarlığında defnedildi. Ürgüp Mustafa Paşa halkından Sait Ersoy eşi Fazilet Ersoy doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Fazilet Ersoy'un cenazesi dün ikindi namazı sonrası Sincan'da defnedildi. Sümer Mahallesi halkından Ayşe Cerit yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetti. Ayşe Cerit'in cenazesi Aşağı Beklik Camii'de kılınan öğlen namazının ardından Kaldırım Mezarlığı'nda toprağa verildi. Karacaşar Mahallesi halkından olup Gülşehir'de ikamet eden Ali Pancarcı eşi Leyla Pancarcı hayatını kaybetti. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.